Dekolteye ters kelepçe diye sizin tweetinizi gördüm. Siz teokrasinin meclis oylaması veya anayasa değişikliği, Cumhurbaşkanı imzası ve resmi gazetede yayınlanmasıyla mı geleceğini zannediyorsunuz diye paylaşmışsınız. Ben bilmeyen izleyicilerimiz için çok kısa o görüntüyü paylaşacağım. Aslında dünyada örneği çok fazla olan bence görüntü ama sesini kapatacağım. Biz üstüne konuşalım. Bu hanımefendi, ismini falan bilmiyorum hakikaten. TikTok'ta işte kirayı ödeyemiyoruz, şu bu falan diye biraz dekolte açıyor. İşte uçak gönderirseniz, bilmem şunu bunu gönderirseniz daha fazla açarım diyor ama herhalde benim gördüğüm açtığı açacağı da bu kadar. Ve sonra bir yaylım ateşi kopuyor. İşte Sayın İçişleri Bakanlığı, canım bakanım görmüyor musunuz falan diye. Ne diyorsunuz bu saçma sapan gözaltı için ve bu durum için?
Aslında kimseyi ilgilendirmemesi lazım. Ama yer yerinden oynuyor. Çünkü burası aç Orta Doğu. Kadın para topluyormuş bu şekilde. Yani o parayı veren enayilerin sorunu. Yani bizi ne ilgili, yani gündem olması bile abes ama birkaç tane yobaz bunu sosyal medyaya taşıdı. Ondan sonra da şey devreye girdi, polis devreye girdi. Yani dekolte, orada bir şey yok ki, dekolte ne? Yani bikinili resmini paylaşan bir plajda bir insan, o da mı gözaltına alınacak? Çıta her geçen gün yükseliyor.
Teşhir suçu mu ne varmış zannediyorum.
Vermeyin. Teşekkür ederim.
Sosyal medyada evinde teşhir yapıyor. Kamuya açık bir alanda değil ki. Millet de işte.
Kadın da zaten diyor ki akıl vermeyin para verin diyor.
Aynen öyle. Yani ben Türkiye'yi tanıyamıyorum ya. Bu benim yetiştiğim, büyüdüğüm Türkiye değil. Bambaşka bir Türkiye oldu. Ve şeyini yapanlar da bu sözüm ona muhafazakar çevreler bunu ahlaksızlık olarak değerlendiriyor. Ama benim ahlaksızlık anlayışım mesela rüşvet yolsuzluk endeksinde dünyada 101. olmak bence ahlaksızlık. Veya Kur'an kurslarındaki bildiğimiz tacizler, ufacık çocuklara tecavüzler, bir kereden bir şey olmaz sözleri falan, ahlaksızlığın dik alası o. Benim dünya görüşüm iki yetişkin arasında gönüllü olarak yapılan bu tür paylaşımlar asla ve asla suç olmamalı diye düşünüyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin polisi bırakmış bunlarla uğraşıyor.
Öte yandan bir kadın çıkıyor, bizim aile hazır diyor. 50 kişilik listemiz var, en az 50 kişiyi götürürüz diyor. Bir adam çıkıyor, Hamas'ın yaptığını biz burada yapabiliriz, yapmamız da lazım diyor. Onlara karşı en ufak bir hareket yok. Ama böyle saçma sapan yok bluzun iki tane düğmesini açmış da şu olmuş bu olmuş, ahlak elden gidiyor kafası. Üstelik yani genç nüfus biliyordur VPN kullanmayı ama bu kadına tav olup da para <laughs> gönderen enayiler bence VPN nedir bilmedikleri için burada takılıyor. Yani her ülkede böyle saçmalıklar var ama kimsenin de gözaltına alındığını zannetmiyorum Türkiye'den ve teokrasiyle yönetilen ülkelerden başka. Ama din devleti çıtası her geçen gün daha yükseliyor.
Hocam, söylenmeyeni söyleyeyim mi veya sorayım mı şimdi? Bu hanımefendiye özellikle muhafazakar kesimin tepkisi niye sizce? Ben söyleyeyim.
Aç. Nedir?
Başörtüsü taktığı için.
Öyle mi diyorsunuz? Ha, <laughs> ben başka yere odaklanmışım. Başörtüsünü görmedim. <laughs>
Şimdi başörtüsü AK Parti'nin ilk gelişinin neydi? Adeta kutsal davası değil miydi?
Tabii, tabii, tabii.
Yani kamusal alanda başörtü, yani ben hatırlıyorum meslek hayatımda aylarca, yıllarca aramızda belki yaşı genç olan arkadaşlar hatırlamazlar. İşte kamusal alanda başörtü var mıydı, yok muydu? Var mıydı, yok muydu? Serbest miydi, değil miydi? Aylarca, yıllarca bunu tartışmadık mı? Yok askeriyeye girdi, girmedi, Cumhurbaşkanı'nın eşi davet edildi, edilmedi. Yani bu başörtü meselesinin ortadan kalkması, yani işte ne bileyim kamusal alana girmesi bile yılları aldı yani ayları demiyorum, yılları yılları aldı. Şimdi öyle bir şey çıktı ki bütün o davanın hafifliği, ağırlığı daha doğrusu. Yani bence tepki...
Yok, hayır, gündemde tutmaya da çalışıyorlar. Bakın seçim öncesi neyi tartıştık? Bu başörtüsüne anayasal güvence. Kılıçdaroğlu sağ olsun, ortada fol yok, yumurta yokken yine siyasetin gündemine sokmuştu. Erdoğan'ın bile ağzında yoktu artık başörtüsü. Ama ben sosyolog değilim. Yani ben bu saçmalıkları oturup konuştuğumuz için üzülüyorum. Bu dünyanın her ülkesinde olan bir şey.
Evet.
Başörtüsü söz konusu olsa benim önüme ne videolar düşüyor. Başörtüleri, türbanlı kadınların yaptıkları danslar, hareketler, türbanın altındaki giyim tarzları falan. Yani ne garip bir toplum. Bunlar haber bile olmaması gerekirken bu aç Orta Doğu toplumunda işte ikiye bölünmüş toplumda yer yerinden oynuyor. Biz de oturup enayi gibi bunları konuşuyoruz. Yani yazık, ülkeye yazık. Ne konularımız var konuşulması gerekirken ama üstü kapatılıyor her şey.
Peki, evet, yani, ama kadının şey olması çok saçma bence, gözaltına alınması çok saçma. Hatta şu izleyicimize katılıyorum, 90'larda Tutti Frutti vardı ama ülkemizde Müslümanlık yaşanırdı. Şimdi ülkede Müslümanlık bitmişken devlet saçma sapan bir düğme derdine düştü diye yazmış.
Tamam, çok doğru söylüyor. Evet, evet. Yani işte RTÜK bir kurumun dayattığı bir yaşam tarzı var. Şimdi emniyet güçlerinin, yargının dayattığı, AKP'li siyasetçilerin dayattığı bir yaşam tarzı var. Ama bu kimseyi ilgilendirmeyen bir konu yani, bilmiyorum. Üzülüyorum ülkenin haline.
Evet, katılıyorum ben de söylediklerinize.